Halloween'ı çok sevdiğini ve başka bir yere taşınmayı düşündüğünü söyler. Onlar emin değillerdir. Bu yüzden masaya yaslanırlar. Bir örümcek gördüklerinde ağlarlar ama Divine ayrılmıştır. Örümceği yakalar ve ona bir kitap verir. Sonra onu bir bardağın altına koyarlar ve onu götüreceklerdir. Örümcek pencereden kaçar ve geceyi orada geçirir. Ailesiyle birlikte oturup yer ve "işte ben" derler. Halloween günü neye kılığa gireceklerini sorarlar. Bir kostüm giymek ve insanları kandırmak veya herkesten şeker almak istiyorlar. Öğretmenler Halloween kutlaması düzenleyecek ve anneleri Carol Mash'i oynayacak. Halloween kutlamasını kabul ederler ve babalarına eski evlerinin Carol'un karşısındaki son sokakta olduğunu söylerler ama gitmek istemezler. Peter'a bir şeyler söylerler ancak babaları devam eder. Doğmadan 2 yıl önce bu evde yaşayan bir kız Halloween günü kaybolmuştur. Peter'a ne olduğunu sorarlar ve o onlara olanları anlatır. Babası henüz kimseye bilgi vermediğini söyler. Çikolata toplamaya gitti ve kayboldu. Carol Peter'a bugünü sevmediğini söyledi. O anları hatırlıyor çünkü o zamanki haberler herkesi şaşırtmıştı. Mahallede Peter onlara kaybolacağını söyledi. Benzer şekilde Carol da Peter'a senden uzak kalamayacağını söyledi. Bu olaylar an uyurken gerçekleşti. Bir şeyin hareket ettiği sesini duydu ve bağırdı. Ancak bu konuda endişelenmedi ve uyumaya devam etti. Daha yüksek bir ses geldi. Ev kargaşa içindeydi ve gürültü vardı. O da dışarı çıktı, ışıkları açtı ve pencereden sallanan bir salıncak gördü. Sonra güvenlik görevlisine gitti ve dinlemeye çalıştı. O dikkatle beklerken birden karşısında güvenlikten gelen kapı tokmağı sesine cevap veren biri oldu ve Peter'ın evi ortadan kaybolmuştu. Annesini uyandırdı ve garip bir ses duydum diyerek ona söyledi. Annesi yanına geldi ve odalarına gittiğinde Peter oradaydı. Annesinin gitmesinden ve önlem almasından korkuyordu. Dikkatlice aradı ama bir şey duymadı ve evin eskidiğini söyledi. Geceleri yatağında yatarken ona hikaye anlatıyordu. Çok büyük ve harika bir hayal gücün var ama içinde korkutucu sesler duyuyorsun. Sizi yönlendirecek birisiniz ve sonra okulda kutsanacaksınız. Arkadaşlarına açıkladı ve Peter'ın resim çizdiğini fark etti. Onunla oda arkadaşı Rasim'le tanıştı. Yazan kişi ona yardımcı oldu ve sonra uyudu. Odasında bir şeyin dışarı çıkmaya çalıştığını hissetti. Dikkatlice döndü ama uyandığında geri döndü. Bir şeyin hareket ettiği sesini duydu ve birisi de duydu. Dikkatlice onu çağırdı ve o da korktu ve bağırdı. Babası ona seslendi ve beni arama dedi. Babası onu aradı ve onunla buluştu.
Peter sesini tekrar Bacon'ın duyduğunu söyledi. Babası inanmadı ve nereden ses duyduğunu sordu. Dikkatlice Peter'la babası karşılaştı. Dikkatliydi ve Peter'ın dediğini duymadı. Endişelenme, belki yarın pişer. Sabah zehir almak için ambarlarına gittiler. Sonra fırına gittiler ve zehiri fırının köşelerine bıraktılar. Evde Peter sadece fırından dolayı üzgündü. Babası ona kek yapmanın doğru yolunun bu olduğunu söyledi. Hastalıkları yayıyorlar, bütün gece çığlık atıyorlar ve sonunda onları alıp götürüyorlar. Devine çizimini evine getirdi ve zili çalmaya başladı. Zil çaldı, Carol kapıyı açtı ve Devine neler olduğunu sordu. Devine Peter'ın babası olduğunu söylüyor ama Carol öyle olmadığını hemen belirtiyor. Carol durdu ve çizimi Devine'e verdi. Sonra kendi mantığını geliştirdi. Devine çocukların çölü ve canavarları çizdiğini, Peter'ın da resmi çizdiğini söylüyor. Carol, Peter'ın hayal gücü yeteneğini övüyor ve bunun bizi hala uykumuzdan uyandırdığını söylüyor. Gece yarısı Peter bir çığlık duydu. "Uyan Peter!" Ve çite çarpma sesi. Işığı açtığında ona bir şeyler söyleyen bir ses duydu. Devine onunla konuşulmaktan korkuyordu ama sadece hayal ettiğini ve kendisinin var olmadığını söyledi. Ancak bir arkadaşa ihtiyacın olduğunu söylüyor ve Peter konuşmayı kabul ediyor. Kız arkadaşı Devine bundan hoşlanmadıysa beğenebileceğini söyledi. Devine uzaklaştı ama Peter hemen özür diledi ve "Gitme, özür dilerim," kalmasını söyledi, o da kabul etti. Sonra "Evet, onunla konuşmak istiyorum" dedi. Ertesi gün okula gittiler ve öğrenci oldular. Balkabağı çizmek için oturdular ve heyecanlandılar. Devine, Peter'a yaklaşırken çizimin çok güzel olduğunu söyledi. Devine adını sordu ve o da Hector'a cevap verdi. Bunun en sevdiği çizim olduğunu ve okulun dışında oturup ateş yakacağını söyledi. Zil çaldı, Peter balkabağını aldı ve gitti. Bir öğrenci sınıfta onunla birlikte gitti, imzasını attı ve yanlışlıkla balkabağını kırdı. O zaman Peter üzülecek ve Caron gidecek. Çizimi sorduğunda Peter bunun normal bir çizim olduğunu söyledi ve başka birine sormasını önerdi. Gün Devin okulda ve içeri girer. Müdür onunla gelir ve eve gitmesi gerektiğini söyler. Müdür ondan kendisini kontrol etmek isteyip istemediğini sorar. Vücudunda morluklar var mı yoksa konuşabiliyor mu diye Tanrı'ya sorar. Onun yaşındaki bir çocuğa uygun olmayan şeyler olduğu için hayır der ve müdür ona işe yaramaz der. Bir şeyler var ve Peter gibi birçok insan var. Bir sürü öğrenci var. Onlarla ilgilenmemiz gerekiyor ve geceleri orada kalıyor. Ailesi okuldan kovulduğunu öğrendi ve babası onun kendisini korumasını istedi. Bu yüzden ona "Peter seni aşağı itmek amacın değildi" dedi. Babası çok dindar ve cahil. Peter tuhaf bir resim çizdi ve özür diledi çünkü bunu yapmadığı için.
Resmi düzeltirken resim hakkında sorduğunda çocuğun yardım çağrısı yaptığını söyledi. Peter'ı görmeye gelen ve neden bu resmi çizdiğini soran Peter'ın babası ağzına hakim olamayıp "Peter, biliyorum ve baban inanmayacak." Onun varisi olduğunu söyler ve Carol Peter'a "Şimdi odana git" der ama o, "Baba yoksa yukarı çıkmıyoruz" der. Bodrum'a gidip orada uyuyacak ve korkacak hale gelir. Çabucak Carol dışarı çıkar, kapıyı açar ve iner. Işıkları açınca Peter'ı bulur ve babasının yerde oturduğunu, ışığı kapattığını ve gittiğini duyar. Peter çok korkmuş ve ağlayarak yürüyor. Sonra kıza telefon açar ve kızın orada olup olmadığını sorar. O yanındadır ve cevap vermez, oysa o ağlar. Peter yere bakan bir pencere görür ve yanında bir bebek olduğunu fark eder. Devine kaybolan çocuğu arar ve daha sonra ona ulaşmak için Peter'ın evine gider. Devine Peter'in spor sınavını yaptı ve sonunda babalık pozisyonuna terfi ettiğini anladı. Peter, Carol'ı tanıttı ve birlikte şarkı söylediler. Devine geldi ve onu kahve içmeye davet etti. Eli kanıyordu, bu yüzden durumu hakkında ona bilgi verdi. Evde bir çivi vardı ve bunu onlarla paylaştı. Peter'ın durumu hakkında çok üzgündü ve Peter'ın özür dilemesine gerek olmadığını, çünkü Peter'ın cesur bir çocuk olduğunu söyledi. Devine, Peter'ın okulundaki fikrini paylaştı. Bu yüzden ona Peter'ın öğretmeninin evde olacağını ve Peter'ın annesi Carol'ın Peter'ın sahip olabileceği en iyi öğretmen olduğunu söyledi. Devine Peter hakkında soru sordu ve onlara devamlı odasında olduğunu söylediler. Bu nedenle eğer bu işe yararsa durumu araştıracağını söyledi. Peter'ı gördü ama Peter onun işe yaramadığını söyledi. Devine onlara oğullarına neden bu kadar ilgilendiklerini sordu ve hatta durum çok tuhaf olsa bile. Her gün evlerine gelirler ve sadece Peter'ın konuştuğunu duymak istediklerini söylerler. Dışarı çıkarlar ve Devine konuşmalarını duymaya başlar. Artık emin değildir ve kendilerinin Tom olduğunu söylerler. Devine orada kalır ve ardından ayrılır. Çamaşır makinesi durur ve Peter'ın sesini duyar. Düşer, ıslanır ve geri döndüğünde yüzünde Tom'u görür. Sesin ne olduğunu sorar ve o da bulaşık makinesi olduğunu söyler. Devine çıkarken çok korkmuş ve etrafa bakıyor. Anahtarı bulamaz ve birden kapının sertçe kapanma sesini duyar. Tom arabasında ve anahtarı unuttuğunu söyler. Anahtarı alır ve ayrılır. Geceleyin Carol aşağı iner ve pasta yer. Peter'a şimdi çıkabileceğini söyler. Onu kucaklar ve korurken Tom'a dersini çalıştın mı diye sorar.
Hayır, bu yüzden Peter, "Evet, çalıştım," der. Tuhaf davranışını durdurur ve bu kabusun sona erdiğini söyler. İkinci kabus, Tom'a çok gururlu olduğunu söyler. Bay ve Carol yeni öğretmenleri oldu. Artık okula asla gitmeyeceğini ve Tom'a söyleyeceğini söyler. Tamamen affetti ve kendisini sevdiğini, Peter'ın onları da sevdiğini ve yatmaya gitmek için odasına gittiğini söyler. Peter ardından yürür ve lambayı açar ve içeri girer. Uyanık olan Peter kapıya vurur ve bir kızın endişeli olduğunu duyar. Peter babasından ve kız çocuğundan bunun gerekliliğini söyler ve her sorunu çözer ve Peter'a onu görmek istediğini ancak kızın reddettiğini söyler. O asla bağırmayacağına dair söz verir. Duvar kağıdının arkasında bir açık bulduğunda Peter onu alır ve Bella açığındayken topu açığa koyar ve içeriden birinin gözlerini görür. Peter rahatsız olur ve kim olduğunu sorar, bu yüzden ona senin kız kardeşin olduğunu söylersiniz. Büyümenizi beklemenizi ve büyük saati çıkarmadan önce bir süre beklemesini önerirsiniz. Çıkış yolu için kapıya bakmasını önerirsiniz. Ayrılmadan önce Peter'a karanlıktan ve sessizlikten uzak durması gerektiğini ve bunların önemli olduğunu uyarırsınız. Peter korktuğu için uyumaya karar verir. Gece boyunca Peter kapı çalınan sesi duyar ama kapıyı açtığında kimse olmadığını, sadece siyah bir gölge ve aniden sönen lambayı görür. Peter korkar, annesini ve babasını arar ama lamba tekrar yandığında annesinin ve babasının korkunç görüntülerini görür. Peter dehşete kapılır ve lamba yandığında babasına doğru kaçar. Pencerenin dışında siz karanlıktan çıkarsınız ve sıkıca yakalarsınız. Ancak o zaman uyanır ve annesi ona sarılır. Kötü bir rüya görüp bağırır. Endişelenmemesi gerektiğini söyler. Yolu biliyordu ve sizinle geldi ve siz ona ailesinin sizi sevmediğini ve neden sizi aldıklarını sorduğunuzu söylersiniz. Her kim isterse sizi ortadan kaldırır ve sizi öldürür. Dikkatli olacağını ve ailesine cevap vereceğini söyler. Öyle olamayacağını ve ailesi olduğunu söyler. Asla kimseyi öldürmeyeceklerini, bu yüzden sana hayır dediler. Gerçekten öldürüldüler ve sana ne olduğunu görmelisin. Beni bahçeye göm ve yarın nerede olduğunu sana söyleyeceğim. Elinde bir kabak var ve ona bunu bildiğini söylüyor ve ona saygı duyacağını ve kabaktaki işaretlemeyi karıştırmayacağını söylüyor. Siz müdahale ediyorsunuz ve ardından Peter duvara oturuyor. Kız eskiden Halloween olduğunu söyler. Onu duvara kilitli tutmadılar ama onlara kandığınızı veya alay edildiğinizi göz önünde bulundurarak onları yumruklamıştı. Carol'dan yardım istedi ama Carol onu öldürdü. Olanların tekrarlanmasını istemediğini söyledi. Yine arkadaşıyla birlikteydi ve Peter kaçacağını söyledi. Onu duvardan uzaklaştırdı ve birlikte ebeveyn oldular. Onlar hala onun ailesi ve ona ne yapacağımızı söyledi.
Ona yardım edecek birini tanıdığını söyledi ve gitti. Anne ve babasının odasına gitti ve Devine'i arayarak onun yardımına ihtiyacı olduğunu ve onun annesi olacağını söyledi. Arkasında durdum ve telefona cevap verdim. O gitti. Carol cevap verir ve Divine, Peter'ın denediğini söyler. Onu aradı ve Carol ona söylediğini söyledi. Kontrol etmek için arar ve sen ilahi olacaksın. Kendini rahatsız hissetti ve telefonu kapattı. Peter'a bağırdı ve onu odasına götürdü. Onun da başına geleceğini ona söylemesi gerekiyordu. Senin hatan ve kız geceleri Peter'la konuşmayı tercih ediyor. Onu öldürmemek için delirmeye ikna etti. Sonra aşağı inip anne ve babasını gördü. Konuştular ve Carol ağlamaya ve korkmaya başladı. Sonra Peter ve Peter'ın odasına koştuğunu gördünüz. Uyuduğunu sanıyordu ve Tom içeri girip şöyle dedi. Uyandığını biliyorum ve yarın bana yardım edeceksin. Bahçede ve ertesi gün Brian senin meslektaşın olacak. Onunla birlikte önünde duran kız kardeşleri de olacak. Peter ve Bacon'un evi. Her şeyi planlıyor gibi görünüyorlar ve geceleri o Peter olacak. Ailesiyle birlikte oturuyordu, yemek yiyorlardı ve Carol oynuyor. Ters gittiğini hissediyordu. Tom yemeği kokladığında durum garip bir hal alıyordu. Peter'ın Fran'ın zehirini yemeğe kattığını biliyordu ve Peter'a sarıldı, onunla oturdu, yüzüne bağırdı ve ona şunu söyledi. Ben yaptım bunu. Neden Peter, gel kardeşim diye seslendi. Peter'ın cevabını duyduktan sonra Pete çok üzgündü ve Tom'a hemen polisi aramasını söyledi. Gelecekler ve seni arayacaklar. O sırada telefon kablosunun kesildiğini fark edersiniz. Tom, zehirin etkisiyle acı içinde kıvranıyordu ve kanı geri dönüyordu. O öldü. Sen o sahneden bir fotoğraf çekip dışarı çıktın. Sakina Peter'ın peşinden koştu. Peter bir merdivene ilerledi ama o kızın bacağını tuttu ve yere düşürdü. Ayrıca o tuhaf görünüyordu ama ona fazlaydı ve o ayağını kullanarak ona vurdu. Kız merdivenlerden düştü ve o ona bıçakla sapladı ve ardından gizli oda anahtarını almaya gitti. Kız ve Carol aniden onu açmamasını söylediler ama Peter hala saati kuruyor ve düştü. Kapı kendiliğinden açıldı. O kızın sesini duydu. O korktu, içeri girdi ve kendini kapattı. Ev önündeki sahnede sen Peter'la konuşuyordun. Kızın sesi çok garip geldi ve sana nasıl hissettirdiğini anlattı. Ve onlar senin gözlerinin önünde öldü. Sonra kız gitti. O cesetleri aldı ve şu anda gizli bir yerde saklıyor. Brian ve kız kardeşler Peter'ı aradılar ve kimseyi tanımamaları için maskeler takıyorlardı. Peter onları fark etti ve şaşırdı. Kapıyı kendi açarak içeri girdi. Peter aniden yatağın altına saklanarak kaçtı, sonra dışarı çıktı. İçlerinden biri içeri girdi ve Peter'ı aramaya döndü. Birisi orada oturuyor ve izliyor. Masanın üstünde kan vardı ve birileri onu kırdılar ve Brian yere düştü. Aynı zamanda Bishil da yere düştü. Bella'nın maskesi ve elleri kan içindeydi.
Brian'ın kız kardeşlerinden biri koridorda duruyor ve bir ses duyuyor. Piyanonun yanındaydı ve bir şiir görüyordu. Onu uzak tut ki o, kimin çöktüğünü görebilsin. Piyano altındaki kız ayaklarına yapıştı ve geri çekildi. Sonra öldü. Erkek kardeşi feryatları duydu. Peter gelip erkek kardeşiyle karşılaştı aşağı inene kadar. O sırada küçük bir kapının açık olduğunu gördü, yan tarafa bakıp Carol'ın cesedini gördü. Çok korkmuştu. Sonra daire kapandı ve biri içeriden uyandı. Odayı terk etmeye başladı ama kız onun ayağını yakaladı. Yardım istediği Brian hala oradaydı. Ne olup bittiğini gören kız şok olmuş ve kızı götürdü. Kız yere düştü, odaya emilip öldü. Kızın saçları çok uzundu ve sürekli zarar gördü. Çatının üzerinde Brian birdenbire düştü. Korkudan geri döndü ama çoktan ve endişeliydi. Şimdi Peter'ın sesini işitti. Devine Peter'ın evine doğru yolda ve ayrıldı. Peter korkmuş bir şekilde oturdu. Brian'ın erkek kardeşini ve onu gördü. Karşısındaki yerde oturuyordu ve aniden başsız bir şekilde belirdi. Peter ve Bacon ona inandılar. Kız dışarı çıktığında ve bir yöne gittiğinde çok korkmuştum. Peter ve Bacon tuhaf görünüyordu ve tuhaf bir şekilde ilerlediler. Korkudan dışarı çıktım, yatağa oturdum ve sana dedim. Doğduğunda seni çok sevdiler. Ben doğduğumda üzgündüler ve feryat etti olduğunu düşündü ve kaçtı. Mutfakta kan lekesi gören kız hemen dışarı çıktı. Polisi aramak üzereyken bir ses duydu. Bu yüzden mutfağın yanındaki bu sebepsiz oda kısmını inceledi. Birdenbire bir kişiyi tanıdın ama birdenbire kimseyi bulamadın. Arkasında bir kız geldi ve Devin'in bacaklarına tırnak attı. Dizlerine düşüp toprağa sürtündü ve zorla hareket etmeye çalıştı. Yan yana bir yarılmış ceset olan Brian, Wally'nin yanında olacak bir yandan birdenbire bir ses duydu ve arkasına bakarak Divine'ı gördü ki kayıyor ve Divine'ı kucaklıyor. Yönü düzeltince kızı göremedi. Kapıyı açtı ve kızı göremedi. Peter'ın kaçmanı söylediği bir ses duydu ve gitti. Divine, Peter'ı bulmak için bir odaya çıktı ve önündeki cesetleri gördü. Peter'ın odasına girdi ve onu duvardaki delikten gördü. Peter, Divine'ı kaçması gerektiğini söyledi ama o adamı yalnız bırakmak istemedi. Tam o anda yan odadan saldırıya uğradılar. Ancak Tanrı kapılarını kapatmadan önce. Girdi ve kapıyı açmaya çalıştı. Doğdu ve kimse gibi bir canavarı sevmezdi. Peter aşağı indiğinde ve Divine'ın sesini duyduğunda bu sefer ciddiydi. Devine al kabo, kızın tatmin olmadım diye söyledi. Kim olduğunu bilmeseler de eğer biri Peter'a yaklaşırsa Devine aniden onu öldüreceğini söyledi. Kız çukurdayken yaralandı. Cambrella neredeyse öldürülüyordu ama Peter onu kurtarmak için onu delikten çıkardı. Pizzo daha sonra onu delikten dışarı itmeye yardım etmeye devam etti. Devine ayağa kalktı ve kıza demirle saldırdı. Kız delikten kaçarak kaçmaya çalıştı. Peter kapıyı kapattı ve gitti.
Kız Peter'ı arayarak onun kız kardeşi olduğunu ve yardıma ihtiyacı olduğunu söyler. Anne ve babasını öldürdüğünü ve Peter'ın tek akrabası olduğunu iddia ediyor. Peter bunu yalanladı ve kız da kendisinin de öyle yaptığını söyledi. O, Peter'ın kabusu olacak ve Peter onun sesini her yerde duymaya, her zaman onu hayal etmeye devam edecek. Film burada bitiyor ve ilerleyen bölümlerde tekrar buluşacağız. İzlediğiniz için teşekkürler.